Herkese selamlar, ben Banu, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu videoda size büyük paralar harcamadan ama her daim klas ve şık nasıl görünebilirim sorusunun cevabını arıyorsanız bu videoda o sorunun cevabını vereceğim size. Yine önümde notlarım var. Böyle e, şık, klas, böyle hoş gözükmek için her zaman büyük paralar harcamamıza gerek yok sanıldığının aksine. Ya da böyle çok önemli işte ne bileyim etiketli markalardan giyinmeye de gerek yok. E, kendi bütçemiz doğrultusunda biraz da bilerek, biraz da zevk noktasında e, güzel seçimler, doğru seçimler yaparak gayet güzel, e, şık, stil sahibi ve klas gözükebiliriz. Bu videoda önerilerim hem beyler için olacak hem e, hanımlar için olacak. E, onun için e, beyler bu videonun başlığını görünce kaçmasınlar, onların da işine yarayacak öneriler bulunacak bu videoda. Videolarımı beğenerek izliyorsanız, faydalanıyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. E, beğenerek, yorumlarla da destek vermeyi e, lütfen ihmal etmeyin. Benim için çok kıymetli diyerek geçmek istiyorum. İlk notum zamansız parçalar almak üzerine olmuş. Çünkü e, büyük büyük logolar içeren, böyle neon renkler içeren dönemsel bazı parçalar almak boşuna yatırım olmuş oluyor. Böyle çok e, uzaktan bağıran desenleri de giymenizi hiç önermiyorum mesela. Zamansız parçalar nelerdir? Kendi vücudumuza göre, kendi renk tonumuza göre bizi e, iyi hissettiren, iyi gösteren e, bir iki pantolon olur, e, güzel bir iki gömlek olur, bir iki elbise olur. E, bu tip mümkünse düz renk ya da çok hafif desenli parçaları tercih etmek olacaktır. Burada önemli olan e, sizi hangi renkler iyi gösteriyor, hangi renkler genç gösteriyor, işte soğuk e, bazlı mısınız, sıcak bazlı mısınız? Bunları e, bilerek hareket ediyor olmanız. Siyah, beyaz, kırmızı gibi parçalar önemli. Güçlü renkler bunlar. Lacivert ceket, e, açık mavi gömlek beyler için her zaman kurtarıcıdır. Bir kravat takmalarına bile gerek olmayabilir. Çok şık bir lacivert blazer, içine açık mavi bir gömlek e, ya da bisiklet yaka şık bir tişörtle bile kullanabilirler. Renklerin birbirini boğmamasına dikkat etmek lazım. Hanımefendiler ise mesela e, zamansız elbiseler tercih edebilirler ve her yerde giyebilirler bunu. Kilolarını koruduğumuz müddetçe. E, mesela ben bir e, elbise almışım. E, on yıl önce, belki on iki yıl geçmiş. Siyah bir elbise, mini bir elbise, yani diz boyunda. E, şık bir elbise e, ama düz bir elbise. Yani siyah, düz renk, hoş, kalıbı üzerime oturan güzel bir elbise. on iki yıl geçmiş, bakın on iki yıl önce almışım. Hala tık diye üzerime oluyor ve giyebiliyorum. Yani bir yere katılmam gerekse gardırobumda temiz tutmak önemli biliyorsunuz elbiselerimizi. Ee, ya da e, iyi kullanabiliyorsak parçalarımızı bunları yıllarca giyebiliriz yani. E, benim için önemli olan nedir biliyor musunuz? En önemli dikkat edilmesi gereken şey. Belki bir e, gözlük üzerinden anlatayım. Bir tane e, kaliteli gözlüğünüz olur. Ya da bilemedik iki tane, hani ne bileyim kaliteli, markalı, doğru düzgün bir güneş gözlüğünüz olur.
Ya da e, uyduruktan işte ne bileyim yirmi beş otuz liralık on tane gözlüğünüz olur. Şimdi hangisi? Bu da bir seçim meselesi. Ben her zaman birinci stilden yanayım. Hani bunu gözlük üzerinden verdim ama gözlüğe takılmayın. Bunu her, her şey için uygulayabiliriz. Mesela hanımefendilerin taşıyacağı çanta. Suni deriden Vilnex yirmi tane çantamız olacağına paramızı biriktiririz ya da ne bileyim kendi bütçemize göre gerçek deriden bir kahverengi, bir siyah, iki tane çantamız olur mesela. Zevk meselesi tabii ki ama ben gerçekten şık ve klas görünmek istiyorsanız neler yapabileceğinizle ilgili ipuçlarını paylaşıyorum bu videoda. E, beyefendiler için de mesela aksesuarlar önemli. Kaliteli bir deri kemer mesela önemli. Kaliteli bir saat önemli. Çünkü beylerin çok fazla bir aksesuar şansları yok. Bunlara dikkat etmek e, güzel olur, şık olur. E, parfüm noktası da önemli. Mesela e, yüz tane e, affedersiniz yine uyduruktan kalıcı olmayan parfümünüz olacağına sizinle adeta bir imza haline gelmiş e, birkaç tane önemli e, parfümünüz olsun mesela ya da bir tane önemli parfümünüz olsun. Devam ediyorum. Vücut tipimizi tanımak önemli dedim. Çünkü e, bununla ilgili bu videoda bu e, konulara girmeyeceğim ama hani işte elma tipi var, armut tipi var, işte geniş basenler, işte üst tarafı dar olmak ya da işte ne bileyim üst tarafı geniş olup alt tarafı dar olmak gibi. Beyefendilerin de e, bacak boylarına göre ya da üst beden boylarına göre kendi vücut prototiplerini tanımaları önemli. Buna göre kıyafetler seçmek lazım. Buna göre mesela geniş kalçalı bir e, kadınsak hani e, düşük belli bir pantolon ve dar skinny e, böyle yapışan giymememiz gerekir. Çünkü otomatik olarak kalçaya dikkat çeker gibi. E, bu tip ufak tefek stil tüyolarını da e, izlersek ve bilirsek de kendimize göre e, güzel ve klas görünebiliriz. Devam ediyorum. Kendinize özgü bir bakım stiliniz olsun. Kendimden yine örnek vererek gideyim. Ben kuaföre yılda bir defa giden bir insanım. Şaka gibi gelecek size ama hadi bilemedik iki. Çünkü ben çok kuaför seven bir insan değilim. E, saçlarımı da zaten hani çok yani belirgin bir boya işlemim yok. E, ihtiyacım yok. E, bir işlem yaptırıyorum. Kaliteli bir kesim yaptırıyorum ve yılda bir defa bir işlem yaptırıyorum. Bakım işte e, hafif bir renk tonu vesaire ve bu bana bir yıl gidiyor. Ama bunun için e, gerçekten çok e, kaliteli bir makasa sahip, çok e, yetenekli bir e, kuaförü tercih ediyorum mesela. Hani böyle e, yılda beş on defa gidip masraf yapacağıma gerçekten bir defa e, ve gerçekten o verdiğim paraya değecek bir e, kuaför, zaten yıllardır aynı kuaföre gidiyorum mesela. E, beyefendiler için de bir e, bakım rutini olabilir. E, tabii onlar sürekli hani saç kestirmek zorunda oldukları için gidebilirler ama kendileriyle özdeşleşen bir saç sakal formu olabilir mesela, bu e, kendilerine nasıl yakışıyorsa.
Saç kafa yapılarını da tanımaları çok önemli. Çünkü bazı kafa yapılarına hafif uzun modeller güzel gider. Bazı kafa yapılarında böyle yani sıfır bir numara falan dediğimiz hani çok kısa modeller de güzel durur ama kendi kafa yapılarını önden, arkadan, sağdan, soldan da iyi tanımaları lazım. Yoksa biraz kullandıkları saç modelleri kendilerini komik gösterebilir. Kadınlar için de mesela kendimize uygun bir saç modelimiz olabilir. Ben mesela yıllar içerisinde çok fazla saç modeli denedim tabii ki. İşte çalışırken, kurumsal hayattayken genellikle hani şu bob boyu tercih ettim mesela ya da daha kısa kullandım. E, orta boy kullandım. E, hani yıllar boyunca bir sürü bir sürü model kullandım. Ama artık yani insan kendini tanıyor bir yaştan sonra ve ben e, uzun saç insanıyım. E, uzun saç bana daha çok yakışıyor. Belirli bir e, stilim var e, ve gerçekten benimle özdeşleşen bir e, saç stilim, bir saç rengim, e, bir makyaj tarzım olduğunu düşünüyorum. Bunlar da bunu kendilerine oturtabilirler. Bunun için arkadaşlar böyle yüz tane malzeme kullanmamıza gerek yok. Kendimize uygun, yüzümüze, cildimize uygun üç beş tane kaliteli malzemeyle de kendi renklerimizi tanıyarak tabii ki e, şık ve klas gözükebiliriz. Kendimizi e, klas görünmek için ne alaka diyeceksiniz ama bence çok e, bağdaşık, bu notlarımı alırken de böyle free format aklıma geldi. Kendimizi, mizacımızı, ne bileyim hoşumuza giden gitmeyen şeyleri de iyi bilmek. Ya sadece birilerinin hoşuna gidiyor diye illa sevmediğimiz ortamlarda böyle kendimizi bulunmak zorunda hissetmemek. Bireysel bir konfor, mist bir bakış açısına sahip olabilmek. Belki bu e, her yaş düzeyinde olmayabiliyor ama bir yaştan sonra gerçekten kemikleşiyor ve oturuyor. Ama çok sevdiğimiz insanlarla, sevdiğimiz dostlarla, arkadaşlarla, eşimizle bir uyum ve harmoni yakalamak da önemli. İlla benim dediğim olsun, illa benim ben böyleyim, böyle diretirim, böyle geldim, böyle giderim demek de bir başarı değil. E, esnek bir şekilde ama kendimizi, mizacımızı, kişiliğimizi, karakterimizi rahatsız etmeyecek ortamlarda bulunmak, böyle insanlarla arkadaşlık etmek önemli. E, illa arkadaş, bol arkadaşım olacak diye bir şey yok. Ee, insanları tanıyan yalnızlaşır zamanla. Ee, çünkü bakıyorsunuz ki etrafınızda çok insan, çok arkadaşın olması e, çok da matah bir şey değil. E, burada da yine eşyada olduğu gibi insanda da seçicilik e, hayata bence daha iyi bakmamızı sağlıyor. E, çok arkadaş oburu olmamak lazım ruhen fit olmak için. Devam ediyorum. Sadece dışa yatırıma e, odaklanmamak. Evet, e, önemli, dış görünüş önemli ve ben kişisel markalaşmayı e, anlatan, e, marka konusunu anlatan e, bir kişiyim. E, ve bunu çalışmalarımda zaten dile getiriyorum. Dış görünüşü tamamen üstünü çizip e, ihmal etmek, geri planlara atmak değil. Az önce saydığım maddeler doğrultusunda, kendi bütçemiz, kendi vizyonumuz, kendi gustomuz doğrultusunda e, kendimiz, yani özdeşleşen Banu Hanım geldi deyince hani ya da Banu deyince hani birkaç rengin, birkaç stilin hani insanların gözünde canlanması. Buna da çapalanmak deniyor zaten. E, hem kendi uzmanlığınız hem dış görünüş hem iç görünüşünüz birlikte bir birliktelik sergilemeli.
Kişisel marka olabilmenin en önemli göstergelerinden biri de bu. Burada da aldığım notta kendi ruhunun şirazesini korumak diye not almışım mesela. Hatalarından ders alabilmek bu hayatta. Doğrularını yanlışlarını bilmek, bence yanlışlarında da eğer fark ettiyse direnmemek. Fark ettiysek direnmeyeceğiz yanlışlarımızda. İnsan bu hata yapabilir ama algılayabilmek önemli. Hatta algılayabilecek, anlayabilecek basirette olabilmeyi dilemeliyiz. Çünkü bazen öyle anlar, öyle dönemler olur ki ne yaşadığımızı, yaptığımız hatayı bile anlamayabiliriz. Bu ne kadar kötü bir şey düşünsenize. Yani bunu anlayabilecek basiret ve feraseti de dilememiz e, iyi olur kendimiz için. Hak yememeye özen göstermek. E, çünkü hayatta gece yattığınız zaman yatakta vicdanınızın e, rahat olması, birilerinin hakkını yemediğinizi bilmeniz, bir karma yaratmadığınızı, bunun farkında da olabilirsiniz, olmayabilirsiniz ama dikkat ederseniz e, farkında olursunuz. E, bir karma yaratmamak. Mesela insan bir insana e, yalan söylemek, söz vermek yerine getirmemek, e, ümitlenmesine izin vermek, ümit vermek ama sonrasında e, onu yarı yolda bırakmak ya da e, sizin için iyi olduğunu zannettiğiniz e, bir tavır takınırken fazla bencil olabilmek, fark edememek, empati kuramamak, e, kalp kırmak. Bunu illa büyük kavgalar, küfürler ile bağdaştırmayın. Bazen sessiz kalırsınız ya da sessizlik bile bir kalp kırmak olabilir. E, bunun çok fazla alternatifi var hayatta. E, vicdan muhasebesini rahat bir şekilde yapabiliyorsanız bu önemli. Yoksa e, karma eninde sonunda e, geri dönüyor ve sahibini e, sahibinden o hesabı kesiyor. Gerçekten ne hissettiğini söyleyebilecek cesaret olmak. İş hayatında da, e, bulunduğu e, ortamlarda da, ilişkilerinde de, birlikteliğinde de yapabilmek. Bu çok zor bir şey. Böyle ben kendime çok güveniyorum, kişilikliyim, şahsiyetliyim, harikuladeyim diyenlerde bile zor rastlanan bir şeydir bu. Önemli bir şeydir bu. İnsanın kalbini açması, insanın duygularını söylemesi aynı zamanda kırılganlığı da getirir. Ee, bu da herkesin yüklenebileceği bir cesaret timsali değildir. Bunlar önemli işte. Ve ruhunu doyuracak şeyler yapmak. Bunu ben bazen çalıştığım insanlara soruyorum ya, diyorum sizin ruhunuzu ne doyuruyor? Cevap yok. Çünkü bu soruyu hiç düşünmemiş. Ruhunu ne doyuruyor, onu ne besliyor bilmiyor.
Kötü bir şey değil. Demek ki öğrenmesinin zamanı gelmiş. Bu soruları da sorun kendinize. Bir soruyu ya da soruları ne zaman sorsanız ya da sorun, cevapları gelecektir. Bazen bir şarkıda, bazen okuduğunuz herhangi bir yazıda, bazen sosyal medyada okuduğunuz bir tweette, herhangi bir yerde evrenin mesajları gönderme şekli ve hayal gücü çok geniştir. Siz yeter ki sorularınızı sorun, mutlaka cevapları alacaksınız. Ve hayatta doğru önceliklendirme yapabilmek lazım. Hayat bir pasta, bunu daha önceden de dile getirdim ve bir sürü dilimi var. Ve o dilimleri dengeli bir şekilde dağıtabilmek önemli. Yalnız yaşamak bir ma- e, maharet değil, tek başınalık bir maharet değil, evlenmek de bir maharet değil, çocuk sahibi olmak da bir maharet değil. Her şeyi illa bir yerde çalışıyor olmak da, bir etiketleri taşımak da maharet değil. Bunların hepsini dengeli bir şekilde hayatında tutabilmek önemli. İstikrarla ve düzenlilikle tutabilmek önemli. İlişkilerinde istikrar olabilmesi önemli ama bu ne demek? İnsanın kendini açabilme cesareti gösterebilmesi, kırılganlığını da sunabilmesi demektir ve bunlar zor şeylerdir gerçekten. Bir yerlerde müdür olmaya da benzemez, bir yerlerde bir direktör olmaya da benzemez. Çabasız e, ve emeksiz hayat olmuyor. Videomun başlangıcında nasıl e, klas görünebiliriz? Bunların hepsiyle klas görünebiliriz. Ne alaka demeyin. İster dış görünüşünüz, ister iç görünüşünüz, ikisini birleştirip işte o güzel karışımla insanlara servis edebilmek, sizi sevenlere servis edebilmek önemli. Umarım verdiğim ipuçları sizler için faydalı olmuştur. Videomu izlediğiniz için, sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıdaki bilgi, hepsi yalnız. Hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman liderliğin ünvanınızda değil, ruhunuzda olduğunu unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.